Sen o dişlerin niye o kadar büyük? Selam. Yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Efsane bir video ile karşınızdayım. Belki bu hikayeyi herkes biliyordur. Hepiniz duymuşsunuzdur. Kırmızı başlıklı kız. Evet, bugün kırmızı başlıklı kızdaki kurt adamı arayacağız arkadaşlar. Bakalım kurt adama ulaşabilecek miyiz? Arkadaşlar numarasını Deep Web'in çok derin sayfalarına indim. Orada buldum ve şimdi sizler için arayacağız. Hatta önce yazışacağım. Sonra da aramak isteyeceğim. Bakalım benimle konuşacak mı arkadaşlar? Bu tarz videoların devamını istiyorsanız o zaman yapıştırın gelsin arkadaşlar. Biliyorsunuz siz like ve yorum attıkça tüm karakterlere tokat atmış oluyorsunuz. Bana da acayip şekilde moral oluyor, güç oluyor ve ben de bu sayede sizinle beraber arkadaşlar bütün karakterleri aramaya çalışıyorum. Başımızda bir sürü bela var. Canavar köpek Melo var. Kardan adam var arkadaşlar. Noel Baba var. Pixar var. Hepsi var. Yetmedi. Bir de ben sizin için arkadaşlar kırmızı başlıktaki kurt adamı arıyorum. Evet, kırmızı başlıklı kızdaki kurt adamı arıyorum. Bakalım bizle konuşacak mı? Çok merak ediyorum. Selam. Evet arkadaşlar, selam dedik. Bakalım cevap verecek mi? Ben bu numarayı bulabilmek için çok ama çok büyük zorluk çektim. Arkadaşlar sırf sizin için Deep Web'in en derin tabakasına indim. Muhtemelen peşime birkaç tane hacker takılmıştır. İnşallah bana bir şey yapmazlar. İnşallah sıkıntı çıkmaz. Bu arada kurt adam yazıyor arkadaşlar. Ekranda görüyorsunuz. Selam, sen kimsin? Beni boş ver. Boş ver. Seni merak ettik. Bu yüzden yazdım. Sen sormadan söyleyeyim. Numaranı Deep Web'ten aldım. Aga ben söyleyeyim de şimdiden sonra benim numaramı nereden aldın falan muhabbetine girmeyelim. Evet, bakalım ne yazacak arkadaşlar. Gerçekten heyecanla bekliyorum. Sizler de muhtemelen heyecanla bekliyorsunuzdur. Arkadaşlar gerçekten şu an heyecan sardı. Kırmızı başlıklı kızdaki kurt adamı aradım. En son biliyorsunuz o hikayeyi. Onun babaannesi mi anneannesini yemişti. Ormanda ona kek götürüyordu. Bir şeyler yapıyordu. Demek öyle. Arkadaşlar götürüyordu falan. Kırmızı başlıklı kız derken falan orada çiftçi geldi kurtardı falan. Hikayeyi biliyorsunuzdur falan filan falan fişman. İşte biz de şimdi kurt adama bunun hesabını soralım arkadaşlar. Seyyah Tayfa'yı daha tanımıyordur. Siz tanıyorsanız arkadaşlar şöyle yorumlara herkes Seyyah Tayfa yazsın. Gücümüzü gösterelim. Bu arada ne diyeceksin? Seni merak ettik aga. Seni merak bu yüzden aradım. Arkadaşlar şimdi birazdan eğer kabul ederse sizinle beraber görüntülü arayacağım. Evet, yanlış duymadınız, görüntülü arayacağım. Bakalım cevap verecek mi? Ben de heyecanla ve korkuyla bekliyorum arkadaşlar. Bu Dolunay'daki kurt adama benzemiyor arkadaşlar. Bu bildiğin kurt yani. Yani öncesi insan sonrası kurt falan değil. Bildiğin kurt aga, bildiğin kurt. Onun için bu tehlikeli. Bu canavar köpek Melo için de belki yardım isterim arkadaşlar. Sen beni biliyor musun? Tabii canım. Seni herkes tanıyor. Aga seni kim tanımaz ki? Yani seni herkes tanıyor. Bu arada arkadaşlar şimdi heyecanla bekliyorum. Bakalım neler olacak. Heyecan tavan yaptı. Gerçekten tavan yaptı. Şu an kalp atışlarımı duymanızı isterim. Ha ha öyle mi demiş. Güldüğüne göre bu benimle konuşacak. Bakalım sıfatı neye benziyor? Deep Web'ten bulduğum numara gerçek kurt adam numarası mı? Daha doğrusu kurt adam değil, kurt numarası mı? Yani kırmızı başlıktaki kızdaki kurt numarası mı? Yoksa biri benimle kafam buluyor. Şimdi göreceğiz. Seni görüntülü. Aga yazamıyorum aga. Görüntülü arasam Olur mu? Olur mu? Evet arkadaşlar, şimdi dikkatlice bu cevabı bekliyoruz. Gerçekten bekliyoruz. Dur bakalım daha. Neden? Bu nereden çıktı şimdi ya? Sana soru soracağım. Sor gelsin. Aga bu soru nereden çıktı? Şimdi görüntülü konuşalım işte. Bakalım sen nesin, in misin, cin misin? Yani anlamadım. Kurt musun yoksa çakal mısın? Bilelim yani. Bakalım arkadaşlar. Neyse onun dediği olsun. Fazla da kızdırmayalım. Sonuçta bu bir insan değil yani. Gelir bulur bizi. Bu arada canavar Melo'yu tanıyor mudur aga? Canavar Melo'nun ürünü müdür bu kurt adam? Eğer bunlar birbirini tanıyorsa ben bunları birbirine düşürür, canavar Melo'dan da kurtulmuş oluruz aga. Bakalım ne olacak? Yazıyor. Hala yazıyor. Nerede? Aga kim nerede? Şimdi böyle bir soru mu olur? Kim? Kim nerede? Yani sen bana nerede diyorsun ama ne nerede aga, ne nerede? Sen benim yerimi mi soruyorsun? Evdeyim. Aga bu herhalde ormanda mısın diye soruyor da şaşırtmacalı bir soru soruyor. Bakalım sonu nereye gidecek? Tamam dedi. Bakalım aga. Bakalım. Yazıyor. Yanında birileri var mı? Yanımda kimse yok. Yok. Niye böyle sordu şimdi, korkmaya başladım ha. Arkadaşlar vallahi korkmaya başladım. Yani şimdi biz seninle konuşuyoruz ama neden böyle sorular soruyorsun ki, ben anlamadım. Yazıyor arkadaşlar, yazıyor. Korkuyorum biraz. Hata mı ettik acaba bunu arayarak ya? Peki arayabilirsin dedi. Arkadaşlar arayabilirsin dedi. O zaman arayalım. O zaman arayalım. Ve kurt adamı arıyorum arkadaşlar. Kurt adamı şöyle arıyorum arkadaşlar. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama İnşallah görüyorsunuzdur. Aha açtı. Kurt adam. Oo, sen gerçek misin ya? Dur. Ne oldu yani şimdi böyle uğulayınca ne oldu yani, gerçek kurt adam mı olmuş oldun? Sen niye o kadar karanlık ya orası? Oha, oha bu gerçek lan. Abi biraz ışık tutsana yüzüne. Bu ne aga? Sen çok belli olmuyorsun. Bana bak bana. Sen gerçek insan değilsin değil mi? Bildiğin kurtsun. Sen şu masal kahramanı kırmızı neydi ya o? Başlıklı kızı nenesini kaçıran kurt musun? Bak senin numaranı Deep Web'ten buldum. Sen ne çirkin bir şeymişsin ya. Sen insanları niye kaçırıyorsun aga? Bana bir söyler misin? He? Sen o dişlerin niye o kadar büyük? Beni daha iyi bir yiyebilmek için mi? Aga sen gerçekten o masaldaki kurt adamsın ya. Şimdi inanmaya başladım. Bana bak bana. Sen bizi daha... Bana bak, sen daha bizi tanımıyorsun. Senin öyle var ya ağzını gözünü kırarız ha. Yani var ya sana atılan tokatların haddi var hesabı olmaz, ona göre akıllı ol.
Benden akıllı olduğun kesin. Gerçi doğru söylüyorsun. Yani Deep Web'ten senin numaranı arayıp da senin ulaşmak pek akıllıca bir iş değil. Şunu söyleyeceğim ya. Kurt adam mısın nesin? Bana bak, beni dinle lan. Beni dinle. Sen şu canavar Melo'yu tanıyor musun?
Canavar Melo. Kimmiş o?
Ah, tanımıyor. Tamam, hiçbir şey yok. Tamam, ben sormadım. Sen de bilmedin say. Zaten canavar Melo seni 2 dakikalık eder aga. Bana bak. Bana bak. Kısa süre sonra yanına geleceğim. Sen nerede yaşıyorsun? Ormanda yaşıyorsun değil mi? Tamam, seninle görüşeceğiz. Bak seninle görüşeceğiz. Senin postundan güzel bir kürk yapacağım kendime. Havalar soğudu malum. Dişlerini bir daha göstersene. Dişlerini bir daha göstersene bize. Üf. Arada bir fırçala fırçala. Şimdi senin ağzın leş gibi kokuyordur var ya. Oh oh oh. O ne? Oha. Aga. Aga bu beni bir kere de yutar ya. Şuna bakın. Neyse ben kapatıyorum. Lan şşt, akıllı ol bak. Akıllı ol. Aklını alırım senin bak. Aklını alırım. Şuna bak arkadaşlar. Ben kapattım. Gerçekten ben kapattım. Hatta ben ekran kaydını da kapatıyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten şu an elim ayağım titriyor. Bu gerçek kurt adamsa var ya, ayvayı yedik arkadaşlar. Umarım gerçek değildir ama Deep Web'ten bulduğuma göre gerçek olabilir. Ben eğer onun ormanına gidersem onun işini bitireceğim. Eğer ormanına gitmemi istiyorsanız arkadaşlar şu videoya efsane bir like gelsin ve efsane bir yorum gelsin. Hepinizi çok seviyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar bu tarz videoların devamı için lütfen yapıştırın gelsin. Görüşmek üzere. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay. Bizim başımız beladan kurtulmuyor. Bakalım bu sefer hangi belada olacağız. Görüşürüz.